Akdeniz alevlere teslim, Yunanistan ve İtalya'da yangınlar devam ediyor. Akdeniz ülkelerinin orman yangınlarıyla mücadelesi sürüyor. Yunanistan'ın batısında çıkan yangında 5 köy boşaltıldı, en az 8 kişi yaralandı, onlarca ev küle döndü. Yunanistan Vatandaşları Koruma Bakanı yangının Patras kentine 30 kilometre mesafedeki ormanlık alanda başladığını, alevlerin şiddetli rüzgarın etkisiyle büyüyerek sahil köylerini tehdit ettiğini söyledi. Yunan itfaiyesi 100 kişilik bir ekip ve 2 helikopterle yangına müdahale ederken bölge halkından evlerini terk etmeleri istendi. Öte yandan dün Mora Yarımadası'ndaki Ahay bölgesinde çıkan orman yangınını kontrol altına alma çalışmaları sürüyor. Yunan İtfaiye Teşkilatı'ndan yapılan açıklamada bölgedeki bazı köylerin tedbir amaçlı boşaltıldığı bildirildi. Ülkede geçen hafta Dionysos, Magnisia ve Preveza bölgelerinde çıkan yangınlarda yüzlerce hektarlık ormanlık arazi kül olmuş, çok sayıda ev kullanılamaz hale gelmişti. İtalya, Sicilya adası başta olmak üzere güney bölgeleri orman ve kırsal alanlarda çıkan çok sayıdaki yangınla mücadele ediyor. İtalyan itfaiyesinden yapılan açıklamada ülke genelinde ormanlık ve makilik alanlarda çıkan yangınları söndürmek için çalışmaların sürdürüldüğü ve 30 Temmuz'dan bu yana 250'si Sicilya'da, 130'u Puglia ve Calabria'da, 90'ı Lazio'da, 70'i de Campania bölgesinde olmak üzere 800'ü aşkın yangına müdahalede bulunulduğu bildirildi. Ülke basınında Güney İtalya yanıyor başlıklarıyla çıkan haberlerde Sicilya'daki yangınların yavaşlamadığı, aksine sert rüzgarın da etkisiyle pek çok noktada sürdüğü belirtildi.